Merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün yine bir ürünü akıllı hale getirdiğimiz videolardan bir tanesiyle karşınızdayım. Daha önce bir vantilatörü akıllı hale getirmiştik. Bugünkü videomuzda da bu IKEA'dan aldığımız ledleri akıllı hale getirip bir raf aydınlatması yapacağız.
We've reached the bittersweet end.
Hemen işi özetleyecek olursam bu ürünleri nasıl akıllı hale getireceğim? İşte bu akıllı röle ile. Bu röle ile daha önce bir vantilatörü akıllı hale getirmiştik. Çok basit bir mantığı var. Bir tane kablomuz var. Bu kabloyu ortadan kesiyoruz. Röleyi takıyoruz ve artık bu prizi bu röle aracılığıyla kontrol edilebilir hale getirmiş oluyoruz. Bunun muadilleri de var. Hatta en çok bilinen marka Sonoff. Benim Sonoff tercih etmememdeki sebep bu ürünün Tuya destekli olması. Yani hem Tuya uygulamasıyla hem de Smart Life App uygulamasıyla burada gördüğünüz gibi entegre bir şekilde çalışabiliyor. Dolayısıyla biz bunu rahatça Home Assistant'a ekleyebiliyoruz ve HomeKit ile birlikte kullanabiliyoruz. Sonoff'larda bildiğiniz gibi bu biraz problem. Onun haricinde zaten Google Asistan, Alexa ve IFTTT desteği kendinden mevcut bu ürünün. Zemismart'ın rölesi bu. Bildiğiniz gibi Zemismart zaten akıllı ev konusunda da oldukça başarılı bir marka. Biz de fazlasıyla kanalımızda ürünlerine yer veriyoruz. Sağ olsunlar, onlar da bize her istediğimiz ürünü gönderiyorlar. Şöyle hızlıca kutusunu açacak olursam bildiğimiz standart röle. Diğer rölelerden hiçbir farkı yok. Artı eksi giriş, artı eksi çıkış. Bu şekilde de sorunsuz bir kullanım sağlayacak bize. Burada iki tane raf aydınlatmam var. Çünkü televizyonumun hem sağındaki hem de solundaki rafları bunlarla aydınlatmak istiyorum. Gerçekten hoş duruyor. Benim hoşuma gidiyor. Özellikle Ikea'da falan bunları gördüğüm zaman hep bunlara özenmişimdir. O yüzden Ikea'ya gittiğimde bu sefer ben de bunlardan aldım ve yapmak istedim. Peki buradaki priz ne? Şimdi bu ürünler ikisi ayrı ayrı adaptörle çalışan ürünler. Ben bu ürünlere doğrudan müdahale etmek istemiyorum. Çünkü gerçekten pahalı ürünler. Belki başka bir yerde başka şekilde de değerlendirebilirim bu ürünleri. Çünkü televizyon ünitemi de ilerleyen zamanlarda değiştirme gibi bir planım var. O yüzden bunların üzerine müdahalede bulunmak yerine doğrudan bir tane akıllı üçlü priz yapacağım. Bu kabloyu bunun arasına takacağım ve bunu aslında akıllı hale getirmiş olacağım. Dolayısıyla bunu da istediğim zaman başka bir yerde kullanabileceğim. Bunları da farklı şekillerde değerlendirebileceğim. Şimdi masamızı hazırlayalım. Röleyi takacağız. Başına bir tane erkek fiş takacağız. Daha sonra da bu ledleri bu arkadaşa takıp birlikte açılıp kapanmasını sağlayacağız. Aslında olay bu. İki tane raf aydınlatmam var. İkisini birden açıp ikisini birden kapatmak istiyorum. Sonuçta televizyonunuzun yanındaki, sağındaki ve solundaki rafları ayrı ayrı açıp kapatmak istemezsiniz muhtemelen. Ben ayrı ayrı açıp kapatmak istemiyorum. Dolayısıyla tek bir priz olmasında benim için sakınca yok. Şöyle bunları da bir kutusundan çıkartalım.
Her bir rafım için 4 tane led var burada. Daha sonra oldukça uzun kabloları var. Bir adaptör var. Bu adaptörü bu fişlerimize takacağız. Yapıştırma aparatları var ve kabloları gizlemek için böyle küçük kablo kanalları var. Ürün bence fazlasıyla güzel. Zaten IKEA'nın ürünleri çoğunlukla şık ve kullanışlı ürünler oluyor. Ben IKEA'yı genel olarak beğeniyorum. Bu kutu da aynı zaten. Bunu ayrı olarak açmayacağım. Şimdi gelelim akıllı prizimizi hazırlamaya. Gördüğünüz gibi oldukça kısa bir kablo tercih ettim. Zaten orada çok uzun bir kabloya ihtiyacım yok. Olduğu kadarki kısmı da zaten bu kablo fazlasıyla uzun. Bizi yeteri kadar idare edecektir diye düşünüyorum. Etmediği yerde ekstra bir çözüm düşünebiliriz. Şu an için bu kablo yeterli olacak. Evet, şu şekilde bir bölüm ayırdık. Şimdi buraya şunu koyacağız. Bunun için de şunu bir açalım. Evet, biraz uğraştırdı ama sonunda bitirdim. Şöyle sesini belki duyabiliyorsunuzdur. Hatta şöyle ufak bir deneme yapalım.
Evet, şu an ledimiz yanıyor. Buradan açıp kapatabiliyorum. Şimdi bunu mobil uygulamasına bağlayalım. Daha sonra da raf aydınlatmalarımızın kurulumunu yapacağız. Bunun için Tuya uygulamasını açıyorum. Burada sağ üstten artı butonuna tıklayıp diğerden kablosuz bağlantıya geliyorum. Burada ışığımızın yanıp sönmesi gerekiyor. Şöyle biraz basılı tutacağız. Evet, şöyle ışığımız yanıp sönmeye başladı. Onaylayıp ilerle diyorum ve cihazımı aratmaya başlıyorum. Evet, cihazımı buldu ve ekledi. Burada hemen isim vereyim, isim karışmasın. Raf aydınlatması dedim buna. Tamam dedim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi uygulamayı açıp kapatabiliyorum. Evet, uygulamamızı kurduk. Gördüğünüz gibi gerçekten basit bir uygulaması var ve çok hızlı bir şekilde kurulabiliyor. Şimdi birlikte gelin rafların aydınlatmalarını takalım ve sonuca bakalım. Televizyonun altında böyle bir kontrol bölümü var. Bu ışıkların kontrolünü de buraya koydum. Şurada gördüğünüz gibi. Bir tanesini taktım. Son olarak ikincisini de takıp işlemimi tamamlayacağım. Evet, yine içime çok sinen bir proje oldu ve gerçekten çok hoş bir şekilde tamamladığımı söyleyebilirim. Şu sağımda ve solumda görmüş olduğunuz iki tane raf aydınlatmasını bir tane küçük akıllı switch aracılığıyla, bir tane röle aracılığıyla akıllı hale getirdik ve mobil uygulamadan kontrol edebilir hale geldik. Bu röle Zemismart'ın bir ürünü olduğu için şu an için Home Assistant desteği de mevcut Tuya altyapısı sayesinde. Bu şekilde biz HomeKit'e ekleyerek bunu HomeKit ile de kullanabiliyoruz. Daha önce de bir tane vantilatörü akıllı hale getirmiştik. Orada zaten bunlardan detaylı bir şekilde bahsettik. Siz de detayını öğrenmek için yine o videomuzu izleyebilirsiniz. Bu haliyle ben zaten şu an Apple HomeKit destekli bir akıllı ev kullanıyorum. Bunları da akıllı ev ekosistemime dahil edebildim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.